Kütahya Orman Bölge Müdürlüğü'nde çalışan iki orman gözetleme işçisinin dikkati sayesinde 1000 hektar orman alanı yanmaktan kurtarıldı. Kütahya Orman Bölge Müdürü Kenan Eryiğit yaptığı açıklamada, Emet Orman İşletme Şefliği Tepeköy Orman Gözetleme Kulesi'nde görevli İsmail Korkmaz ve Ramazan Akyol'un bir hafta önce akşam saatlerinde duman kokusu aldıklarını belirterek, hiçbir ateşin görünmemesine rağmen durumu ilgili mercilere bildirip yangının kaynağının çok kısa sürede bulunmasını sağladıklarını kaydetti. Tavşanlı Orman İşletme Şefliği'ne bağlı görülmesi nedeniyle imkansız olan bir bölgede çıkan yangının fark edilmesinin en az 1000 hektarlık bir alanın yanmasını önlediği ifade eden Eryiğit şöyle devam etti. Yapılan araştırma sonucunda ormanlık arazide 300 metrekarelik bir sahanın yandığı ve alev boyunun 1 metreye ulaştığı görüldü. Yapılan erken müdahalede yangın tabakalı ormana girmeden kontrol altına alındı. Yangın duman kokusuyla tespit edilemese ve alevler görülecek boyuta gelseydi yaklaşık 1000 hektarlık orman yanmış olacaktı. Tespitte yarım saat geç kalınsaydı yangın tabakalı ormana girecek ve verimli ormanı etkileyecekti. Yangın gözetleme işçilerin gayretli çalışmaları ve dikkatleri erken müdahale açısından en etkili yöntemlerden biri oldu dedi.